Evet, ilk ürünümüz diş macunu Sensodyne'in. İkinci ürünümüz arkadaşlar, biliyorsunuz ki Savando Royal'ın sıvı sabununu iki bin yirmi dört puanını aldım ve kullanacağım, deneyimleyeceğim. Dene İkinci Sensodyne Liquid Liquid makyaj altı bazı. Bu yine e, diş macunu arkadaşlar. Bu karanfilli e, Eyüp Sabri Deborah. Deborah'ın maskarası arkadaşlar. Bu Watsons alışverişinin bonus ürününe gelelim arkadaşlar. Bu Mav'ın e, glitter far paletini aldım. Arkadaşlar öve öve kullananların öve öve bitiremediği elli S P F güneş kremi arkadaşlar. Bunu da aldım. Çok uygun fiyatlı aldım. Ee, biliyorsunuz ki